Canım merhaba, VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldin. Merceklerde odak uzaklığı ve merceklerde özel ışınlarla ilgili sorular çözeceğiz. Vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Asal eksenleri çakışık X ve Y merceklerinden oluşan düzenekte aynı renkli ışınlardan I1 ışını şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre I2 ışını hangi yolu izler diye soruyor. Şimdi I1 ışınına dikkatli bir şekilde baktığında bu ışık merceğin hangi noktasına doğru geliyor? Yani bu ışık asal eksen üzerindeki hangi noktayı hedef alarak geliyor? Ve kırıldıktan sonra ışığın uzantısı yine asal eksen üzerindeki hangi noktayı hedef alıyor? Yani ışığı muhakkak asal eksenle ilişkilendirmen gerekiyor. Yani ışık merceğe asal eksen üzerindeki hangi noktadan geldi? Veya kırılan ışık asal eksen üzerindeki hangi noktayı hedef alıyor? Muhakkak asal eksen ile ışığı buluşturman gerekiyor. Şimdi bu mercek ışığı dağıtmış. Yani şu şekilde gelen ışığı dışarı doğru bu şekilde dağıttığına göre demek ki bu kalın kenarlı mercek. Diğer adıyla ıraksak bir mercek. Şimdi kalın kenarlı mercekte merceğin iki birim uzağındaki bir noktayı hedef alarak gelen bir ışığın tekrar iki birim uzağındaki bir noktayı hedef alarak gittiğini gördüğümüzde aklımıza hemen 2F'e 2F olayı gelmesi gerekiyor. Çünkü merceğin sağı ve solu birbirine eşitse başka bir özel durum yok. Sadece 2F'e doğru gelen ışın 2F'ten gidiyor gibi gider. Dolayısıyla bu nokta X merceğinin 2F uzaklığı ise şu noktada X merceğinin 1F uzaklığı olmalıdır. Haliyle burası da yine X merceğinin 1F uzaklığı olacaktır. Daha sonra bu ışık Y merceğine geldiğinde yine asal eksen üzerindeki hangi noktadan geliyor gibi geliyor, ona bakmamız lazım. Yani Y merceğine bu ışın evet şu şekilde geliyor ama asal eksene temas ettirmen gerekiyor. Bu ışık asal eksene temas ettiğinde Y merceğine ne kadar uzaklıktan geliyor? 4 birim uzaklıktan geliyor. Bak ta şuradan geliyor. 4 birim uzaklıktan. Peki ışık kırılmaya uğradıktan sonra tekrar ışığı devam ettirirsen asal ekseni nereden kesiyor? Yine 4 birim uzaklıktan kesiyor. Yani sağ tarafındaki birim de 4 birim, sol tarafındaki birim de 4 birim. Yani eşit. Bir merceğin sağ tarafı sol tarafına eşitse bu kesinlikle 2F'e 2F'tir. Başka bir ihtimal yok. Yani şu nokta Y merceğinin 2F'idir. Dolayısıyla bu noktada Y merceğinin bir tane odak uzaklığıdır. Burası 2 odaksa burası da 1 odaktır. Şimdi artık biz I2 ışınının nasıl gideceğini yapabiliriz. Bakalım nasıl gidecek. Şimdi I2 ışını nereyi hedef alarak geliyor kalın kenarlı mercekte? Odak noktasını hedef alarak geliyor.
Odağa doğru gelen asal eksene paralel olarak gitmelidir. Yani şu şekilde odağı hedef alarak geldiyse asal eksene paralel olarak gidecek. Bu mercek ince kenarlı mercek ışığı topladığı için ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışık da odaktan geçerek gitmesi gerekiyor. Odak noktası da işaretlediğimiz nokta olduğu için bu ışık odaktan geçerek sistemi terk eder. Yani hangi yolu izlemiş olur? 3 numaralı yolu izlemiş olur. Şimdi ikinci soruya geldiğimde şekildeki asal eksenle ayrılan saydam X ve Y ortamlarından merceğe gönderilen aynı renkli ışınların izlediği yollar veriliyor. Buna göre ortamların kırıcılık indileri bana soruluyor. Şimdi bu ince kenarlı bir mercek. Burasına baktığımda ben bunun ince kenarlı olduğunu anlıyorum. İnce kenarlı mercek normalde ışığı toplar. Şimdi yukarı tarafta bu merceğin şu şekilde gitmekte olan bir ışığı asal eksene doğru yaklaştırdın. Yani yukarı tarafta ince kenarlı mercek normal davranmış. Ama alt tarafta ince kenarlı mercek ışığı asal ekseninden uzaklaştırmış. Yani dağıtmış. Normalde bu kalın kenarlı merceğin işi. Demek ki alt tarafta bu mercek kalın kenarlı gibi davranmış, değil mi? Yani karakter değiştirmiş. Dolayısıyla kenarlıyı yazayım, kenarlı. Karakter değiştirmesi için merceğin kırıcılık indisinin ortamdan daha küçük olması gerekiyor. Yani bu merceğin kırıcılık indisine NM dedik. Dolayısıyla alt taraftaki Y ortamı mercekten daha büyük olmalı ki mercek karakter değiştirmiş olsun. Ama üst taraftaki ortamda mercek normal davrandığı için, karakter falan değiştirmediği için normal olanda da mercek daha büyük olmalı ortamdan. Yani mercek X ortamından büyüktür. Dolayısıyla sıralamayı yaptığımızda X ortamı buraya gelir. YMX olarak sorunun cevabı C şıkkı olarak bulunur. Bu soruya geldiğimizde çok güzel bir soru. Videoyu durdur. Önce sen çöz, sonra benden dinle, olur mu? Efe denizde yüzerken suya dalarak balıkları izlemeye çalıştığını fakat balıkları suyun altında çıplak gözle net bir şekilde göremediğini babasına anlatır. Bunun üzerine babası Efe'ye su altı gözlüğü alır. Su altı gözlüğünü takarak dalış yapan Efe balıkları artık daha net bir şekilde görmektedir. Verilen metinle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bize soruyor. İnsan gözünde bulunan mercek ince kenarlı mercektir ve bizim gözümüz hava ortamında düzgün bir şekilde görecek şekilde dizayn edilmiş. Yani dış ortam hava olduğunda kırıcılık indisi, merceğin kırıcılık indisi de n mercek olduğunda ışık düşmesi gereken yere düşüyor ve biz de görüntüleri net bir şekilde görüyoruz. Peki şimdi bu şartlar altında merceğe paralel bir şekilde gelen ışık retina üzerine düşüyor. İnce kenarlı mercek ışığı topluyor. Retina üzerine düştüğünde de biz görüntüleri net bir şekilde görüyoruz. Yani bir nevi retina merceğin odak noktası olmuş oluyor.
Fakat dış ortam hava değil de su yapıldığında dışarısı artık N su, mercek yine kırıcılık indisi N mercek olsun. Artık mercek ışığı eskisi kadar kırmıyor. Çünkü hava ile mercek arasındaki fark daha çoktur. Ama su ile mercek arasındaki fark, kırıcılık indisi farkı daha azdır. Fark azalırsa mercek ışığı eskisi kadar kırmaz. Yani artık asal eksene paralel gelen bu ışık daha az kırılacağı için daha uzak bir noktaya düşer. Yani eski düştüğü noktaya değil de onun biraz arka tarafına düşer. Alttan gelen ışık da aynı şekilde daha az kırılacağı için daha uzak bir noktaya düşer. Yani merceğin artık odak noktası değişmiş oluyor. Retina üzerine ışık düşmediği için görüntü netliği bozuluyor. Şimdi bir diyor ki su ortamı hava ortamından daha kırıcı olduğu için göz merceğinin odak uzaklığı değişmiştir. Bundan dolayı net görüntü olmuyor diyor. Evet, eskiden retinaya düşen ışık şimdi retinaya düşmüyor. Bu doğru. Su altında kullanılan gözlük mercek görevi yaparak gözün optik odağını düzeltmektedir. Şimdi ince kenarlı mercek ışığı toplayan mercekti. Kalın kenarlı mercek de ışığı dağıtan mercek. Şu anda yani su altında ışık düşmesi gereken noktanın uzağına düşüyor. Yani bizim onu yakınlaştırmamız lazım. Yani retinaya doğru getirmemiz lazım. O zaman ince kenarlı bir mercek kullanırsak, yani gözümüze taktığımız su altı gözlüğü dediğimiz gözlük eğer ince kenarlı bir mercek olursa bu mercek de ışığı biraz toplayacak. Dolayısıyla tekrardan bu retina üzerine düşme şansına sahip olacak ve biz de onu daha net görmüş olacağız. Yani bir ince kenarlı mercek kullanmamız gerekiyor ki bu uzağa düşen ışığı daha yakına doğru toplayalım ve retina üzerine düşürelim. İşte bunu da su altı gözlüğü bize yapıyor. Yani su altı gözlüğü bir mercek gibi davranarak tekrar optik odağı düzeltiyor. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncü öncüle baktığımızda gözlük camı ile göz merceği arasında kalan hava boşluğu sayesinde cisimler daha net görünür diyor. Bunun da bir etkisi var. Yani artık gözlük taktığımızda diyelim gözlüğün camı burada olsun, göz de onun arkasında olsun. Artık göz suya temas etmiyor. Gözlük camı ile göz arasında bir hava ortamı oluşturulduğu için göz yine daha tanıdık. Hani sonuçta göz kimi tanıyor? Hava ortamında görmeye daha alışkın değil mi? Dolayısıyla göz yine hava ortamına temas etmiş gibi oluyor. Yani kullanılan bu gözlüğün de bir mercek olmasının etkisi var. Ama göz artık eskisi gibi suya temas etmediği için, hava ortamı arada bir hava ortamı olduğu için yine bunun da olumlu bir etkisi var. Dolayısıyla bunu da doğru kabul edeceğiz. Sorumuzun cevabı E şıkkı olmaktadır.
Asal eksenleri çakışık X ve Y mercek düzeneğinde aynı renkli ışınların I1 ışını X merceğine şekildeki gibi gelip Y merceğini I üssü olarak terk ediyor. Diyor ki buna göre I2 ışını Y merceğini nasıl terk eder diyor. Şimdi ince kenarlı merceğe gelen bu ışığın I1 üssü gibi gitmesi için ışığın burada hangi yolu izlemesi gerekiyor bu arada? Bu arada şu yolu izlemesi gerekiyor. Işık böyle gelmiş. Daha sonra bu şekilde kırılmış. Daha sonra da bu şekilde yoluna devam etmiş. Şimdi biz ne yapacaktık? Işığın asal ekseni hangi noktadan keser? Bunu düşünmemiz lazım. Yani birinci mercekten çıkan ışık eğer kalın kenarlı merceğe gelmeseydi nereye doğru gidiyordu? Ona dikkat etmen gerekiyor. Yani buraya gidiyordu. Demek ki ince kenarlı merceğe paralel gelen ışık, yani şu ışık eğer ortamda bir kalın kenarlı mercek olmasaydı ışık böylece gidecek ve bu noktadan geçecekti. Demek ki şu nokta ince kenarlı merceğin odak noktası. Çünkü asal eksene paralel gelen ışığı buraya doğru gönderdiğine göre bu nokta ince kenarlı merceğin odak noktası demek ki. Ama araya diğer mercek girdiği için, yani kalın kenarlı mercek girdiği için dolayısıyla ışık bu sefer de ne yapmış? Asal eksene paralel bir şekilde gitmiş. Şimdi kalın kenarlı bir mercekte bir ışığın paralel gitmesi için ışığın nereyi hedef alarak gelmesi gerekiyor? Kalın kenarlı merceğin odak noktasını hedef alarak gelmesi gerekiyor. Yani aynı nokta demek ki kalın kenarlı merceğin odak noktası ki odağa doğru gelen ışık asal eksene paralel bir şekilde gidiyor. Kısacası ince kenarlı merceğin odak uzaklığının 2 birim olduğunu anlıyorum. Ama kalın kenarlı merceğin odak uzaklığının 1 birim olduğunu anlıyorum. Çünkü kalın kenarlı merceğin optik merkezi burada. Odak ile arasındaki mesafe 1 birim. Ama ince kenarlı merceğin optik merkezi burada. Odak ile arasındaki mesafe 2 birim. Bunu unutmayalım. Şimdi bu ışık ince kenarlı merceğin 2 birim uzağından geliyor. 2 birim bunun odak uzaklığı demek. Yani burası ince kenarlı merceğin odak uzaklığı. Peki odaktan gelen bir ışın ince kenarlı mercekte nasıl gider? Asal eksene paralel gider. Yani ışık buradan sonra yoluna şu şekilde devam eder. Farklı bir renk alalım. Işık buradan sonra yoluna şu şekilde devam eder. Asal eksene paralel gider. Peki kalın kenarlı merceğe paralel bir şekilde gelen ışık nasıl gider? Uzantısı odaktan geçecek şekilde gider. Peki 4 gibi gittiğinde 4'ün uzantısı nereye denk geliyor? Dikkatli bir şekilde 4'ü incelersek 4'ün uzantısı buraya denk geliyor. Çünkü 4 2'ye 1, 2'ye 1 gidiyor. Peki burası kalın kenarlı merceğin odağı mı? Hayır. Demek ki 4 gibi gidemez. Peki 5 gibi giderse ne olur? Hemen 5'in uzantısına bakıyorum. 5'in uzantısı buraya gidiyor. Peki burası kalın kenarlı merceğin odağı mı? Evet. Çünkü kalın kenarlı merceğin odağı 1 birimdi.
O zaman sol tarafındaki bir birim de kalın kenarlı merceğin odağıdır. Dolayısıyla ışık 5 numaralı yolu izler dememiz gerekiyor. Yani kalın kenarlı merceğe asal eksenine paralel gelen ışık merceğin odak noktasını uzantısı kesecek şekilde yoluna devam eder. Bu özel ışına göre cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış şekildeki kalın kenarlı merceğin bir yüzeyinin yarıçapı R'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı diyor ki R arttırılırsa merceğin odak uzaklığı artar. R'ye eğrilik yarıçapı diyoruz. Eğrilik yarıçapı artarsa ince kenarlı mercek olsun, kalın kenarlı mercek olsun hiç fark etmez. Odak uzaklığı artar. Konu anlatım kısmında bunun mantığını anlatmıştım. Hani bir daha burada o detaylara girerek vakit kaybetmek istemiyorum. Zaten aynalarda da eğrilik yarıçapı artarsa odak uzaklığı artıyordu. Merceklerde de eğrilik yarıçapı yani R artarsa odak uzaklığı artar, bu doğru. İkinci öncüle geldiğimizde merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisi azaltılırsa merceğin odak uzaklığı azalır diyor. Şimdi buraya bir kalın kenarlı mercek çizelim. Burada çözmek daha rahat olacaktır. Bu merceğin bir asal ekseni olsun. Şimdi kalın kenarlı mercek üzerine gelen ışığı dağıtır değil mi? Ama dağıtması için, yani merceğin normal bir şekilde çalışması için merceğin kırıcılık indisinin ortamın kırıcılık indisinden büyük olması gerekiyor. Bu şartlar altında mercek normal çalışır. Yani asal eksene gelen ışığı asal eksenden uzaklaştıracak şekilde kırar. Dolayısıyla şu anda odak uzaklığı bu nokta olur. Şimdi ikinci öncül diyor ki merceğin kırılma indisi azaltılırsa, bunu azaltırsanız buna yaklaştırmış olursunuz. Örnek veriyorum, şu anda bu diyelim 1.5, bu da diyelim 1. Sen bunu 1.5'ten 1.2'ye indirirsen artık 1.2 ile 1 birbirine daha yakın olur. Şimdi ortam ve mercek birbirine yakın olursa mercek artık eskisi kadar ışığı kırmaz. Daha az kırar. Daha az kırar ne demek? Yolundan daha az saptırır demek. Dolayısıyla aynı yerden ışın gönderdiğinde daha az kırmak, daha az yolundan saptırmak anlamına gelir. Yani şu şekilde kırabilir. Dolayısıyla bu durumda odak uzaklığı çok daha büyük oluyor. Yani odak uzaklığı artmış oluyor. Eğer biz merceğin kırıcılık indisini azaltırsak mercek ile ortam birbirine yaklaşır. Bunlar birbirine yaklaşınca da kırılma azalır. Kırılma azalınca da odak uzaklığı artar. Burada ise azalır diyor. Dolayısıyla yanlış. Diğer yüzeyi de eğri yapılırsa odak uzaklığı artar. Şimdi bu ne demek? Bunu anlatabilmek için hemen burayı tekrar silelim. Yine bir mercek çiziyorum. Şu anda merceğin bir yüzeyi düz, bir yüzeyi kalın kenarlı mercek. Dolayısıyla da mercek ışığı bir miktar kırıyor mu? Evet, kırıyor. Fakat diğer yüzeyi de mercek olsaydı daha fazla kırardı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bu ışık gelip şu şekilde uzaklaşıyorsa, eğer asal eksenden bu kadar uzaklaşıyorsa, bunun sadece bir tarafı kalın kenarlı mercek olduğu için bu kadar kırıyor.
Eğer diğer tarafı da kalın kenarlı mercek olsaydı bu tarafı da bu ışığı kıracaktı. O tarafı da ışığı biraz daha uzaklaştıracaktı. Çünkü kalın kenarlı merceğin görevi ışığı uzaklaştırmak değil mi? Evet. O zaman bu merceğin diğer yarısını da yapsaydık daha büyük bir kalın kenarlı mercek olacağı için ışığı da daha fazla kırardı. Yani daha fazla uzaklaştırırdı. Dolayısıyla ışığı daha fazla uzaklaştırdığı zaman asal eksenden bu ışığın uzantısı artık daha yakın bir yere düşüyor. Yani odak uzaklığı azalmış oluyor. Burada artar dediği için bu da yanlış. Sorumuzun cevabı yalnız 1 olacaktır. Altıncı soruya geldiğimde asal eksene paralel gelen X ışını hava ortamı içerisindeki merceklerin bulunduğu 1 ve 2 optik kutularında, yani burada kutular var. Bu kutuların içerisinde mercekler var. Işık bu şekilde kırıldığına göre mercekler nasıl olmalıdır? Yani ince mi kalın mı? Tamamen şuna bakacağız. Mercek ışığı toplamış mı, dağıtmış mı? Birinci mercek ışığı asal eksenine doğru yaklaştırmış, toplamış. O zaman bu ince kenarlı mercektir. İkinci merceğe baktığımızda bunun da ışığı şu şekilde gitmekte olan ışığı, normalde ışık böyle gidecekken asal eksene doğru topladığını görüyoruz. Yani bu da ince kenarlı mercek olmalıdır. Bu arada sorunun altında not olarak mercek büyüktür en ortam şeklinde belirtmem gerekiyordu. Onu da kusura bakmayın. Yani bunu ben dizgide düzelttirmem lazım. Çünkü mercek eğer ortamdan büyük değilse mercek her şekilde davranabiliyor. İnce gibi görünüp kalın kenarlı bir mercek olabiliyor. Dolayısıyla bu notu eklettirmem gerekiyor. Bu bilgilere göre ikisinin de ince kenarlı mercek olması gerekiyor. Sorunun cevabı D şıkkı olmalıdır. Bir merceğin odak uzaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Merceklerde odak uzaklığı bir kere ortam ve merceğin kırıcılık indisine bağlı. Bu ikisi birbirinden ne kadar farklı ise, yani mercek çok büyük, ortamda çok küçük olursa ışığı çok kırıyor. Eğer ikisi birbirine yakın olursa ışığı az kırıyor. Dolayısıyla da odak uzaklığını etkiliyor. Merceğin yapıldığı camın eğrilik yarıçapı artarsa odak uzaklığı artıyor, azalırsa azalıyor, etkiliyor. Mercek üzerine düşürülen ışığın rengi de çok önemli. Yani ince kenarlı bir mercek olduğunu düşünelim. Eğer biz kırmızı ışığı gönderirsek, kırmızı fazla kırılmayı sevmediği için uzak bir noktaya düşecek. Dolayısıyla da kırmızının odak uzaklığı bayağı bir uzak olmuş olacak. Ancak biz mavi ya da mor bir ışın gönderirsek bu kırılmayı çok seven bir ışık olduğu için çok sevecek kırılmayı. Dolayısıyla da odak uzaklığı küçücük olmuş olacak. Yani renk de etkiliyor. Bu arada renklerdeki kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor dediğimiz kutu sayamam sırasını kesinlikle unutmayın. Bu sıra kırmızının en az kırılan ışık, morun da en çok kırılan ışık olduğunu bize anlatıyor. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı oluyor.
Ve geldik tam bir ÖSYM tarzında soruya. İnsan gözü yakınsak bir mercek olup yani ince kenarlı, cismin görüntüsü şekildeki gibi retina üzerinde oluşur. Göz merceğinden veya ortamın kırıcılık indisinden kaynaklanan bazı durumlarda cisimlerin görüntüsünü net olarak göremeyiz. Göz bozuklukları bunlardan birisi. Veya suyun içerisinde gözümüzü açtığımızda net göremiyoruz. Ortam değişince de göz netliğini kaybediyor. Bu gibi durumlarda gözümüzü biraz daha açarak ya da biraz kısarak cismin görüntüsünü net olarak görebiliriz. Şimdi eğer görüntü retina üzerine düşüyorsa görüntü zaten net oluyor. Ama bir şekilde göz bozukluğumuz var örneğin. Dolayısıyla görüntü şu anda retina üzerine düşmüyor olabilir. Yani paralel gelen ışık bu şekilde retina üzerine değil de retinanın daha arka noktasına düşüyor olabilir. Bu durumda biz gözümüzü açarak mı düzeltiriz bu sorunu, kısarak mı? Şu anda olması gereken odak uzaklığı, yani paralel gelen ışığın düşmesi gereken nokta retina noktası. Ama göz bozukluğumuzdan dolayı ışık şu anda buraya düşüyor olabilir. O zaman bizim odak uzaklığımızı küçültmemiz gerekiyor. Odak uzaklığını küçültmek eğrilik yarıçapını küçültmekle mümkündür. Dolayısıyla bizim gözümüzü kısmamız gerekiyor. Yakını göremeyen göz kusuru yani hipermetrop göz kusurunda ışık aynen bu noktaya düşer. Dolayısıyla onlar da gözünü kısarak görüntüleri daha net görebilir. Ama uzağı görememe göz kusuru yani miyop göz kusurunda görüntü bu sefer düşmesi gereken yerin arkasına değil de düşmesi gereken yerin önüne düşer. Yani göz merceği bu sefer de fazla kırar ışığı ve odak uzaklığı olması gereken yerin daha da yakınındadır. O zaman da bizim bunu uzaklaştırmamız gerekiyor. Yani odağı ileri doğru uzaklaştırmamız gerekiyor. O yüzden miyop göz kusuru kalın kenarlı mercekle gideriliyor. Çünkü kalın kenarlı mercek ışığı ne yapıyor? Uzaklaştırıyor. İşte bu odak noktasını daha uzağa ittiği için hani kalın kenarlı mercek taktığımızda o odak uzaklığını daha arkaya düşürüyor ve retina üzerine düşerek görüntü netleşiyor. Yani buradan da uzağı göremeyen miyop göz kusurunun kalın kenarlı mercekle düzelebileceğini anlıyoruz. Şimdi kalın kenarlı mercek kullanmadık diyelim. Gözü açmamız mı gerekiyor, biraz kısmamız mı gerekiyor? Bizim odak uzaklığını arttırmaya ihtiyacımız olduğu için gözümüzü daha büyütmemiz gerekiyor ki gözün yarıçapı artsın. Yarıçap artarsa odak uzaklığı da artar ve retina üzerine düşer. Biz de net bir şekilde görebiliriz. Şimdi bunu şıkları inceleyelim. Bunun sonuçlarından hangilerine ulaşılır diyordu. Şıkları sizin görebilmeniz için ben burayı büyütmem gerekiyor. Aksi takdirde buradaki hiçbir şıkı göremeyeceğiz.
Yukarıda verilen bilgiye göre sonuçlarından hangilerine ulaşılır? Gözün kısılması veya açılması durumunda göz merceğinin eğrilik yarıçapı değişir. Dolayısıyla odak uzaklığı değişir ve görüntü netleşir. Ortamın kırıcılık indisi göz merceğinin odak uzaklığını etkiler. Sorunun metin kısmında göz merceğinin odak uzaklığının ya gözdeki yapı bozukluğundan ya da ortamın kırıcılık indisinden kaynaklandığını söylemişti. Yani bu da doğru. Bir cismin net görüntüsünün oluşması için cismin göz merceğine uzak olması gerekir diyor. Böyle bir şart yok. Yani biz çok uzaktaki cisimleri net görüp biraz yakındaki cisimleri net göremiyor muyuz? Yani metinden böyle bir şey çıkmıyor. Bu yanlış. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Ve geldik sıra sende sorularına. Asal eksenleri çakışık olan X merceği ve Y aynasından oluşan düzenekte I ışık ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Merceğin kırıcılık indisi ortamdan büyüktür. X merceği ince kenarlı bir mercek midir? Hemen merceğe gelen ışığın asal eksene yaklaşıyor mu yoksa uzaklaşıyor mu ona bakıyorum. Işık bu şekilde merceğe gelmiş ve eğer mercek onu kırmasaydı ışık yoluna bu şekilde devam edecekti. Ne yapmış? Işığı asal eksene doğru indirmiş, yani toplamış. Demek ki bu ince kenarlı bir mercek, yani yakınsak doğru. Y aynası tümsek bir aynadır diyor. Hemen bakıyorum, ışığı toplamış mı yoksa dağıtmış mı? Y aynasına bu şekilde çarpan ışığın bu şekilde gittiğini görüyorum. Ya da tersini düşünsem ne olacak? Mesela asal eksene paralel gönderilen bir ışığın bu aynaya çarptıktan sonra asal eksenden uzaklaştığını görüyorum. Yani ışığı asal eksenin dışına doğru atmış. Demek ki bu tümsek aynadır diyorum. Yani bu da doğru. Mercek ve aynanın odak uzaklıkları eşittir diyor. Hemen onu inceliyorum. Şimdi bunun tümsek ayna olduğunu ben anladım. Tümsek aynada bir ışığın paralel olarak aynaya yansıması için ne olması lazım? Bu ışığın aynanın odak noktasına doğru geliyor olması lazım ki ışık asal eksene paralel bir şekilde gitsin. Daha sonra bu ışık ince kenarlı merceğe paralel geldikten sonra yoluna bu şekilde devam ediyorsa demek ki bu nokta ince kenarlı merceğin odak noktası. Dolayısıyla ince kenarlı merceğin odak uzaklığı D kadar, tümsek aynanın odak uzaklığı da D kadar olduğu için eşittir. Bu da doğru. Sorumuzun cevabı E şıkkı oluyor. Kırıcılık indisi N1 olan saydam ortamda bulunan merceğin kırıcılık indisi N2 olup merceğe gelen tek renkli I ışık ışını I üssü olarak sistemi terk ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi diyor ki eğer N1 arttırılırsa ışık 3 yolunu izler diyor. Bu olabilir mi? Şu anda bu merceğin ince kenarlı mercek olduğunu ve gelen ışığın yoluna şu şekilde devam ettiğini bildiğim için Ben bu merceğin ışığı topladığını görüyorum. Yani ışık bu şekilde gidecekken toplamış. Demek ki bu mercek ince kenarlı mercek gibi davranmış. Yani N2 ortamının kırıcılık indisi N1'den daha büyük. Mercek normal davranmış. Ama N1 arttırılırsa, yani sen bu ortamın kırıcılık indisini biraz arttırırsan artık N2'ye yaklaşır. N2'ye yaklaşırsa daha az kırılır. Daha az kırılmak ne demek? Artık bu kadar kırılmaz da bak şu anda buradan buraya kadar inmiş. Yani çok kırılmış. Daha az kırılır demek buradan buraya inebilir. Yani 3 yolunu izleyebilir. Ortamlar birbirine yaklaşırsa kırılma azalır. Ortamlar birbirinden uzaklaşırsa kırılma artar. N2 arttırılırsa diyor. Şimdi N2 zaten büyük değil mi? Evet. Daha da artarsa ne olur? Ortamlar birbirinden uzaklaşır. O zaman daha da çok kırar. Daha da çok kırarsa evet 2 gibi yoluna devam edebilir. N1 arttırılırsa bir yolunu izler diyor. Şimdi N1 artarsa ama çok artarsa, çok artarsa N1 N2'den büyük olur. N1 N2'den büyük olabilir mi? Olabilir artık. Çünkü çok arttı. O zaman artık bu mercek ne yapar? Karakter değiştirir. Çünkü artık ortam daha büyük. Karakter değiştirirse bu mercek kalın kenarlı mercek gibi davranır. Yani artık ışığı asal eksene yaklaştırmaz, uzaklaştırır. Dolayısıyla ışığı saçar. Yani bir numaralı yolu izleyebilir. Dolayısıyla bu da doğru. Sorumuzun cevabı E şıkkı. Özdeş cisimlerden X siyaha, Y ve Z de beyaza boyanıyor. Aynı sıcaklıktaki cisimler ince ve kalın kenarlı mercekler kullanılarak özdeş ampullerle eşit süre aydınlatılıyor. Bu süre sonunda X, Y, Z'nin sıcaklıklarının sütun grafiği hangisi gibi olur? Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Siyah renk üzerine gelen bütün ışığı toplayan bir renktir. Ama beyaz renk üzerine gelen ışığı yansıtan bir renktir. O yüzden biz kış aylarında sıcak tutması için koyu renkli kıyafetler giyeriz. Yani ışığı, üzerimize gelen ışığı tutsun ve bizi ısıtsın diye. Ama yaz aylarında açık renkli kıyafetler giyeriz ki özellikle beyaz giyersek ne olur? Üzerimize gelen güneş ışığını beyaz renk yansıtır ve bizi ısıtmamış olur. Yani fazla ısıtmaz, bunaltmaz yani. Şimdi burada ince kenarlı mercek kullanılıyor. İnce kenarlı mercek ne yapıyor? Asal eksenine paralel gelen ışıkları ne yapıyor? Topluyor. Nerede topluyor? Odak noktasında topluyor. Dolayısıyla ışıklar bu siyah cismin üzerine doğru toplanmış oluyor. Tamam. Şimdi burada da ince kenarlı bir mercek var. Buraya gelen ışığı da bu topluyor aslında. Yani birle bir farkı yok. Üzerine gelen ışığı sonuçta bu mercekte ne yapıyor? Topluyor. Aynen birinci durumdaki olay yaşanıyor. Ancak bu siyah olduğu için bütün ışığı tutuyor. O yüzden bu çok ısınıyor. Bu beyaz olduğu için ışığı yansıtıyor. Fazla ısınmıyor. Yani X'in sıcaklığı renginden dolayı Y'den daha fazla olur.
Burada ise tam tersine bir kalın kenarlı mercek kullanılmış. Kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. Yani üzerine doğru gelen ışığı cismin üzerine doğru değil de tam tersine cismin dışına doğru atıyor. Yani bu cisme fazla ışık çarpmamış oluyor. Sadece bu tam ortadan gelen bölgedenki ışıklar çarpıyor. Bir de bu beyaz renk zaten, yani ışığı zaten sevmiyor fazla, yansıtıyor. Dolayısıyla bunun fazla ısınma gibi bir şansı yok. Dolayısıyla o da en soğuk olur. Yani X en büyük, Z en küçük. Şıklara baktığımızda X'in en büyük, Z'nin de en küçük olduğu şık C şıkkı. Sorumuzun cevabı C. Bu soruyla birlikte bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda merceklerde görüntü konusunu ele alacağız. O videoda görüşene dek kendine, sevdiklerine çok iyi bak. Bana da dua et de artık iyileşeyim. Hoşça kal.